Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum buradan. Bugün günlerden bir Mart Cumartesi. Sizlerle bir ana kutusu kontrolü yapmak istiyorum. Bu ana kutusu güzün üç çerçeve ya da dört çerçeve olarak buraya geldi. Bu bizim ana kutularını kışlatma e, pozisyonumuz. Bu şekilde kışlatıyorum. Evet, içinde üç çerçeve, bir tane de yemliğim var. Yemliğimi çekmek istiyorum. Arı yemiyle beslediğim için arı yemini gördüğünüz üzere yemyeşil ee, buraya koymuş. İyice propolis de sağlamlamış maşallah. Ana arı kutularımızın çerçeveleri bu. Evet, son çerçevenin dışına da yavru koymuş ama düzensiz bir yavru var. İstediğimiz gibi düzenli değil. Merkezdeki çerçeveye bakayım. Evet, gördüğümüz gibi komple yavru yapmış. Doğumlar şurada var. Ana arıyı da görmek istiyorum ama evet, bir numaralı çerçevem ana arım boyalı olmalı. Ve şurada tam parmağımın ucunda bu Anadolu'dan ürettiğim bir ana. Renkleri gayet güzel. Hemen kapatalım. Bu çerçevelerin ölçüleri yirmi santime on santim. Dıştan dışa yirmi santime on santim. Benim olduğum yerde bu çerçeveler e, kışlatmaya uygun. üç çerçeveyle üç, üç çerçeve baskın arıyla gördüğünüz gibi arıyı burada kışlatabiliyorum.
Yaklaşık olarak dört yıldır dört yıldır e, ana arı kışlatması yapıyorum. dört yıl sonunda üç çerçeve, bu yirmiye on çerçevelerde üç çerçeve arı rahat kışlıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Baharda baharda hem hazır çiftleşmiş bir anam oluyor hem de yeni transferler için hazır bir e, dolu kutu sahibi oluyorum. Çok verimli, çok ekonomik, biraz zahmetli. Ana arı kutuları hakkında daha detaylı bilgileri zamanla sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi Ramazanlar.